Bu dersimizde Z W CAD Plus iki bin on dört içerisinde, e, Xline komutundan bahsedeceğiz. E, Xline komutu nedir, ne, ne işe yarar? E, Home tab'i altında, Draw panelinde, Line başlığı altında bulunan Xline komutunu kullanarak, e, her iki yönde eşit, e, sonsuza ilerleyen ışınlar meydana getirebiliyoruz. Ray komutunda anlatmış olduğumuz yöntemin, e, her iki taraflısı bu. E, Ray komutunda sadece bir başlangıç noktası vardı ve belirli bir yönde ışın sonsuza ilerliyordu. X-ray, Xline komutunda ise bu her iki yönde sonsuza doğru ilerliyor. Sadece burada yapacağımız işlem bir mer-, başlangıç noktası belirlemek, yani merkez noktası belirlemek ve, e, B noktasına tıklamak suretiyle bir doğrultu oluşturmak. Xline komutunu nasıl çalıştırıyoruz? Home tab'i altında Draw panelinde bulunan Line, e, grubunda en altta Xline komutuna tıklayarak komutu aktif hale getirebiliyoruz. Veyahut komut satırına Xline yazarak da komutu çalıştırabiliyoruz. Ve bir A noktası, merkez nokta belirliyorum ve mouse'umu hareket ettirdiğimde bakın sonsuza giden bir, e, ışık grubu, ışın grubu, e, oluşuyor ve doğrultu B noktasını tıklayarak, e, ışınımı oluşturuyorum. Böyle ekranın herhangi bir yerine gelişigüzel tıklamak suretiyle, e, X-line'larımızı oluşturmamız mümkün hale geliyor. Tabi burada da alt, e, komutlar var. Onlar nelerdir? Onlara bakalım. E, horizontal, vertical, angle, bisect ve offset şeklinde alt komutlar var. Bunlar ne işe yarıyor? H yazıp enterladığımızda sonsuza giden sadece yatay çizgiler oluşturabiliyoruz. Vertical'ı kullanarak sonsuza giden düşey çizgiler meydana getirebiliyoruz. Tekrar girelim. E yazıp enterlıyorum. Sadece, e, baş harflerini, büyük har-, olan harfleri yazıyorum. Ve burada kırk beş yazıp enterladım. E, sadece kırk beş derece açıda çizgiler, e, yani ışınlar meydana getiriyorum. Bunlar sonsuza kadar devam eden çizgiler. Şöyle küçülttüğümde bakın ekranı tamamen kaplayan çizgiler. Tekrar komuta girdik. Ekranımızı bir silelim öncelikle karışıklığı gidermek açısından. Şöyle bir çizgimiz olsun. Evet. Tekrar Xline komutuna girdim. B yazıp enterladım. Buradaki, e, faktör neydi? Bir başlangıç ve bir bitiş noktası, referans noktası belirlediğimde mouse'umu hareket ettiriyorum. Bakın doksan dereceye getirdiğimde kırk beş derecelik bir ışın meydana getiriyor. Yani iki çizgi arasındaki, e, tam ortasından geçen bir, e, ışını bize oluşturmuş oluyor. Şöyle yüz seksen dereceye mouse'umu hareket ettirdiğimde kendisi doksan derecelik bir ışın meydana getiriyor ve, e, söylemiş olduğum gibi iki referans arasında bir ışın meydana getirebiliyorsunuz. Peki şöyle bir çizgim olsun. E, bunu referans noktası olarak alalım.
B yazıp enterladım. Şuradan şurayı referans olarak tıkladım ve mouse'umu hareket ettirdiğimde bakın iki çizgi arasında, e, bir, e, ışın meydana getirmiş oluyor. Mouse'umu ne tarafa doğru hareket ettirirsem ikisinin tam ortasını yakalayarak bir sonsuz ışın meydana getiriyor. Bunun haricinde bir de offset komutu var. Offset komutunda aynı özellikte olan çizgimizle, yani en son yapmış olduğumuz, e, ışınla aynı özellikte olan bir çizgiyi sağ veya sola doğru ötelemek için kullanıyoruz. Enter'ladık. Tıkladım. Yön belirliyorum ve offsetleme işlemi gerçekleşiyor. Mantık bu. Şimdi değer girelim. O yazıp enter'ladım. elli yazıyorum mesela. Şu çizgiyi elli milimetre ötede görmek istiyorum. Kendisini aynen bırakıyor. Bir kopyasını bu tarafa elli milimetre öteye, e, göndermiş oluyor. Mouse'umla hangi yöne tıklarsam o yöne doğru bir çizgi meydana geliyor. Şu çizgiyi tıklayıp bu tarafa doğru atarsam, tıklarsam, yani ekranın herhangi bir yerine bir çizgi tıklamaya gerek yok. Herhangi bir noktasına doğru yönlendirdiğimde çizgim aynı özelliklerde, e, ama birbirinden bağımsız şekilde, bakın buna tıklarsam bunu seçerim. Buna tıklarsam bunu seçerim. Tabii ki farklı, e, çizgiler, birbirine bağlı çizgiler değil ama aynı özelliklerdeki çizgileri kopyalamış oluyoruz. Bu dersimizde Z W CAD iki bin on dört içerisinde xline komutunun ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.